Elinizdeki gücün farkında mısınız? O sosyal medya hesaplarınızdaki takip et butonlarının, abone ol butonlarının ne kadar önemli olduğunun farkında mısınız? Dostlar, artık klasik televizyon dünyasında yaşamıyoruz. Sosyal medya evreninde yaşıyoruz ve bu evren o kadar büyük ki, o kadar güçlü ki, kime söz vermek istiyorsanız, kimin sizin sesiniz olmasını istiyorsanız ona bu gücü verebilirsiniz. Baskıya, hukuksuzluğa, kanunsuzluğa susmayan, konuşan, paylaşım yapan, ekmeğinden olma uğruna bile paylaşım yapmaya devam eden kim varsa, sanatçı, gazeteci, hukukçu, siyasetçi, yazar, ekonomist, influencer, içerik üreticisi nasıl adlandırıyorsanız takibe alın dostlar. Evet, negatif bir boykot var. Çok da güzel işliyor. Peki pozitif? Boykotun bir de pozitif yönlüsü var. Kim konuşuyorsa, bu dönemde kim sizin sesiniz oluyorsa takip alın dostlar. Eğer pozitif boykot da yapabilirsek her şey, emin olun, çok daha güzel olacak.